Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sons of Forest'te e, ilk bakış videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. İlk önce şöyle seçenekler menümüz var. Görüntü, grafikler, oynanış, kontroller, ses ayarlarımız var. Biz ekip olarak oynuyoruz arkadaşlar bunu. üç kişi. Şu anda iki kişiyiz. Şu anda on üç gün sonra şeyimiz çıkacakmış. Güncelleme gelecekmiş arkadaşlar oyuna. Herhalde full halini yayınlayacaklar ya da böyle güncelleme getirecekler. Orası bir bilgi yok arkadaşlar şu anda. Zaten Steam'de de bir yoğunluk olduğu için oyunu zaten zorla aldık. Bir saat iki saat bekledik oyun almamız için. Oyun zorla elimize düştü. Şu anda zaten e, girseniz yine alamazsınız oyunu. O şekilde bir Steam çöktü arkadaşlar, öyle diyeyim size. Şimdi ben e, yeni oyun olarak gireyim. Şöyle özel diyeyim. Unuttuğumuz için burayı tekrar size baştan göstermek istiyorum. O yüzden. Evet, şu anda gelmiş bulunmakta oyunumuz. Optimizasyon sorunu olmasa gayet güzel bir çıkış yapacaktı. Şu anda bir öyle bir sıkıntımız var. Grafikler e, birinci oyuna bakarsanız daha gerçekçi. Bayağı geliştirmişler oyunu. Şöyle bakalım. Şurada insanlar var da. Bunlar kim? Bunun hakkında hiçbir bilgim yok. Bunları aramaya gelebiliriz yani. Bunları yani bu arkadaşlarla beraber aramaya gelmiş olabiliriz. Böyle diyelim.
Bakacağını kurtarsa kır artık. Evet arkadaşlar, şimdi adaya düştük. Yanımızda Kevin var. Bir de X-Ray var. X-Ray Zone. Şimdi arkadaşlar, aleykümselam kardeşim.
Oo, selamünaleyküm kardeşim, selamünaleyküm. Ne diyorsun?
Şimdi ilk önce şuradaki şeyleri alalım.
Nasılsın, iyisin?
Gel bunları açalım.
Tamam Tamam, bu ne?
Topla bunları.
Toplayalım kardeşim ben. Bu ne lan Mehmet? Bu ne? Çarşaf çıktı Mehmet lan.
Bende de birkaç şey çıktı. Oyunda optimizasyon sorunu var arkadaşlar.
Aynen.
Bütün serverları donmuş durumda şu anda. Oyun alırken de zaten sıkıntı yaşadık.
Ee, gelir zaten o şeyde.
iki saatte anca alabildik oyunu.
Gösterir zaten. Ağam şimdi e, ağaç kesmersek beyler nasıl yapar?
Şimdi bu arkadaş ne işe yarıyor bakalım bir.
Şu ağaç,
Beni takip et.
ben şu ağaç kesmeyi merak ettim. Şu ağaç kesmeyi beyler. Harbiden çok şeyler değişmiş ha ağaçta Mehmet.
Bu arkadaş bizi takip etsin. Sen nereden aldın onu? Baltayı?
Şey, e, şeyden aç. I'ya bas. Çantan da var şu anda zaten.
I'da var mı?
Aynen I'ya bas. Şu an envanterini aç. Taşları böyle topluyoruz mu? Güzel.
Ha, aç.
Ağaçları. Aa, harbiden çok iyiymiş.
Şu an baltayı almış durumdayız arkadaşlar.
Efsane reis ya vallahi her şey hemen. Oğlum ağaçlar kendi kendine.
Bayağı grafikleri de iyi.
Baya çok kalitelendi, acayip kaliteli. Kesme oranı çok güzel ya. Bizim Kevin. Evet, buna başka bir isim koyalım reis buna biz. Ne koyalım buna? Kevin'dan başka ne? Oğlum ne yapıyor bu?
Buna Abdülkadir koyalım.
Abdülkadir. <laughs> Aha. Abdülkadir'e diyelim bekle.
Odunlar yine aynı şekilde dağılıyor arkadaşlar. Birdeki gibi dağılıp gidiyor.
Eşyayı al. Bak beyler temizle. Ara ver. Kral. Kal. İşaret et.
Bunu öldürürsek ne oluyor ki?
Al. Bilmiyorum ki.
Öldürelim mi?
İnsanlar görsün o zaman. Öldürünce ne oluyor beyler? Biliyorsunuz daha bölümdeyiz sonuçta.
Amına koydum çocuğu.
Pezevenk. Sen, sen kimsin lan bizim derdimizde? Lan beni niye vuruyor?
Öldür öldür.
Oğlum beni vuruyor lan. Benim canım da
Öldür öldür. Oğlum o
Beni öldürüyor.
ölmüyor lan.
Two thousand years later.
Nasıl ölmüyor lan? Dur bir dur bir. Bırak bakayım kafasına vurayım lan bir tane bırak. Lan beni vuracağım. Bekle bir tane kafasına vurayım. Öldü lan.
Oğlum öldü lan. Oğlum bana vurdun amına koyayım.
Sen, ha, kusura bakma, kusura bakma. Öldü mü? Dur bekle.
Canlandır beni.
Canlandırıyor. Tamam neyse hallettik, sorun yok. Tamam sıkıntı yok.
E şimdi bu
Oğlum, adam kalp krizi geçirdi lan.
dur şuna bir dinamit atalım gel. Kaçın. Kaç lan kaç kaç.
Ulan tamam attı mı?
Bir şey attım da ne ki bu?
At bakayım lan dinamit. Oğlum hava karardı lan.
Oğlum dinamit değil mi o?
Yok oğlum bu dinamit değil ki. Bu şey lan. İlk yardım şeyi gibi bir şey bu. Hani uçak yukarıda giderken şey yapıyor ya. Oğlum, oğlum ya. Her neyse başka bir şeyler gösterelim beyler işte. E, deniz manzarasına gösterelim ya. Aa kuşu, kuşu vurabiliyor muyum?
Oyunun sesi biraz fazla.
Kısa oradan ayardan kısabiliyorsun. Beyler bakın. Oy denizin güzelliğine bakın beyler. Şimdi deniz... Balıklara giriyorum evet balık var lan.
Sen neredesin?
Şu an içeri denizin içindeyim. Ve su oranı çok güzel.
Gel.
Güzel karşım. Yani yapan adamlar güzel yapmış harbiden. Şeyi çıkıyor yani yüzerken falan. Ama bir sıkıntı var Mehmet. Evet. Oyunda şu an bir sıkıntı gördüm. Belki güncelleme düzelttiler. Hani böyle devreye giriyoruz ya Mehmet.
Oyun içi simsiyah arkadaşlar. Hiçbir şey görünmüyor neredeyse.
Keşke suya girdiğinde şey tamir etseler.
Su çok bulanık.
İşte kanka ara. Hani suya girdiğinde şu balta tek ka- şu an kan var ya baltada.
Evet.
O kan çık gitmiyor mesela reis. Niye sence?
Ya bunlar ne işe yarıyor ki?
Sonuçta yıkanmıyor. Bilmiyorum. Başka var mı bir şeyler bakalım mı? Oğlum güvercin vurabiliyor musun?
Ha, güvercin değil değil mi bunlar? Şeyler değil mi bunlar?
M'den takipçiye de açabiliyormuşuz.
Ne açık nasıl?
Sanki arkadaş ilk defa keşfediyor gibi baktı.
Ha, bakayım bir.
Şunu şuradan al tekrar.
Yani burada gitme noktalar var. Mor, mor şeyler var, gördün değil mi?
Bunlar ne ki? İlk başladığımız yerde bizim arkadaşlarımız herhalde bunlar. Bizim askerler.
Yani olabilir. Yok lan. Belki gitme noktaları olabilir.
Bunlar
Şunlar ne? Bunlar mı?
bunlar bunlar.
Bunlar ne olmuş? Bunlara ne yapmışlar oğlum? Bunlara gaza geçmişler lan.
Bizim diğer arkadaş menfaat oldu. Ha, denemiş olduk en azından.
Yani denemiş olduk. Siz de arkadaşlar denemeyin. Biz bölüme geçtikten sonra biz öldürmeyiz. Bir şeyler açtık da.
Ya biz şu an bunu deneme amaçlı açtık arkadaşlar.
Yani ilk izlenim olarak yaptık arkadaşlar.
Hala bir optimizasyon sorunu var oyunda.
Aa, o da yapacak bir şey yok.
Donmalar olabiliyor.
Ee, bir de şey sıkıntısı var arkadaşlar.
Oyun yeni çıktı yani. Oyun güzel.
Yani daha, daha iki saat önce çıktı aldık yani. iki saat, üç saat önce.
Oyunu kara zorlarla aldık arkadaşlar. Onu da koyarım.
Yani iki önceden bize göstereceğiz, koyacağız onu da. Evet, karakter fazla çok yorulmuyor lan. İyi güzel aslında, biliyor musun ya?
Ormanın içine geldi. Yani öyle bir kasma başladı ki.
Oğlum her şey çok gerçekçi ya. Ne? Sarı. Bu ne?
Çalılar falan sonradan geliyor oyunda.
Evet, giydim bir şeyler oldu. Güzel aslında.
Bu özellik yeni mi eklenmiş?
Hmm, şeyler yiyebiliyorum ben size. Çiçek mi çiçek yiyebiliyorum.
Oğlum o ne lan?
O ne?
Tavşan falan var oyunda. Sincap da var.
Sincap. Oo, güzel.
Bu odunları toplayabiliyoruz herhalde biz.
Evet Mehmet, dur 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 dur. Mehmet bir şey var önde önde.
Ne var?
Bak yanıma gel, yanıma gel. Yola bak yola.
Oğlum bunlar ne? Oğlum biz e, bu kabilenin içine düşmüşüz.
Lan oğlum.
Keselim bunları.
Mehmet, Mehmet bekle bakayım görsünler mi?
Görmedi de.
Şu an önde gidiyoruz.
Oğlum onun elinde ne var? Sumbuluyor bu arkadaş.
Mehmet bu şey lan bu bot. Bot şey lan Mehmet. Ana Mehmet kafama vurdu lan, öldüm ben herhalde.
Oğlum o ne? Ay orospu çocuğu tek attı.
Mehmet ne oldu bana? Oğlum bunlar ne yaptı amına koyayım? Beyler ne oldu? Bir an ne oldu şu an?
Öldün mü sen?
Kabul, evet, kabile, kabileye geldim ben.
Oğlum bunun elinde tırpan var amına koyayım.
Evet şu an bıçağı kesmeye çalışıyorum. Şu an sen yanında, şu an sen yanında mısın?
Hayır. Sen öldün mü?
Öldüm ama kabileye geldim ben bir tane.
Tamam ben seni gördüm. Oğlum koşturuyor bu orospu çocuğu.
Şu an. Ananı sikerim bunu. Bıçak var bende. Evet kaç kaç anamızı sikecek kaç. Oğlum biz nereye düştük amına?
Oğlum bunlar dört ayak üzerinde değil. Bunun elindeki ne ki amına koyayım?
Oğlum şey işte o bot hani bu botların böyle motor oluyor ya.
Dojladım.
Gemi botlar oluyor ya gemi.
Oğlum gitar gibi bir şey var bunlar.
Lan gemi botu gemi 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 botu. Gemi motoru oluyor ya.
Bu ne oğlum?
Gemi motoru var. Bu benim bunun yanına bağlamışlar. Aa, kaç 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 geliyor. Evet kaç kaç. Kaç geliyor. Evet geliyor. Evet evet geliyor. Lan bunu ananı s- Mehmet bu beni yine evimi sikiyoruz ya. Bekle bekle bekle. Kabul'e bağlı. Ben şuradan yine kalkarım sen kafaya bak.
Oğlum seni bağladı bunlar.
Mehmet bağladı oğlum işte. Ben şimdi kendim keserim sıkıntı yok. Alırım ben. Sen şu piçi öldürelim Mehmet.
Oğlum bunu nasıl öldüreceğiz biz?
Onun anasını sikeceğim bekle sen.
Onun elinde farklı bir şey var oğlum. Bu ne amına koyayım?
Evet oğlum ya şey o şey işte hani bu motorlar oluyor ya hani su su tarzı motor oluyor ya.
Oğlum deve gibi bu amına koyayım.
Ya Mehmet kaçalım buradan.
E, tek attı amına koyayım.
Ya kaçalım oğlum kaçalım kaçalım boş ver. Seni, seni de bağlamışlar herhalde. Evet kaç. Aa, kaç giyen. Tamam beyler. Abi senin kaçacağın büyüktür. Ben kaçıyorum. Hadi Allah'ım. Mehmet çık hadi ya. Hadi gel. Ağam nereye gittin?
Oğlum kendim kesiyorum işte.
Sesin gel. Sesin gelmiyordu. Evet burada bir şeyler var. Anam bir daha vurdu.
Konuşmuyordum ondan. Oğlum bu niye tek atıyor ya?
Beni vurmayın bana bir az dur bekle ben yine bağlı. Ulan bu ne böyle? Niye böyle şeyler yapıyor oğlum?
Oğlum bukta kaldı adam.
Ne bu lan? Ne sana da attı lan direkt. Oğlum adam deveyi meveyi kesiyor lan.
Ay amına koyayım, bunun elindeki ne amına koyayım? Biz bundan uzak mı duracağız? Ne yapacağız ya?
Mehmet kaç oğlum kaç kaç kaç. Bırak oğlum kaç ya. Ben aldım kaçıyorum Mehmet. Neredesin sen? Şimdi sen oğlum adamlar üstüme geliyor Mehmet. Doğdum kaç Mehmet. Doğdum kaç. Ben daha vurdum kendim falan. Mehmet burası kabile kardeşim. Buradan acil çıkmamız lazım haberin olsun. Ve dağdayım ben Mehmet. Çıktım. Mehmet, aa geliyor. Aa geliyor. Ulan amına koydum. Stik orospu çocuğu. Ananı siktim.
Oğlum lan koşturayım seni.
Evet koştur arka, arkama gel. Mehmet. Öptüm Mehmet kaç kaç kaç. Evet buradan al. Buradan al.
Oğlum koşturuyor lan bu.
Ant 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 Mehmet su su Mehmet suyu Mehmet suya düştüm. Gel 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 gel.
Neredesin oğlum sen? Ha tamam gördüm.
Oğlum buradayım. Öndeyim öndeyim. Gel gel acil gel.
Burada ne var?
Ya bırak gel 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 boş ver.
Ay ananı sikeyim yine öldüm ya.
Nasıl dur ben alırım seni. Ben su içebiliyoruz beyler. E'ye basarak su içebiliyoruz. Evet ben bekliyorum aynı yerde. Bu tarafa doğru gel.
Ses soluk var oğlum. Bir yerden bir şey çıkacak sanki. Ne oğlum? Oğlum bu ne biçim uçak lan? Götü başı kesiyor. Ahmet Mehmet kaç kaç. Aa, tamam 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 tamam. Tamam abi. Evet acil gelmen lazım ya. Oğlum çok kişi var.
Oğlum bunlar ölmüyor da.
Evet, çok kalabalık Mehmet. Bunlar çok kalabalık. Gel gel.
Ama o gitarı senin götüne sokacağım. O elindeki ne bunun ya?
Ya Mehmet anlatamam Mehmet, sen duymuyor musun beni? Sen beni duymuyor musun kardeşim? Diyorum ki bu hani su modları botları oluyor ya.
Evet.
Onun motoru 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 diyor motoru. Su botları motoru.
Oğlum su botunu nereden bulmuş bu?
Ebesini ama bizim motoru çalmış orası demek.
Oğlum biz helikopterle düştük, ne motoru?
Ne bileyim oğlum, bizim alacağız herhalde onu elinden. Çare yok. Bir şey yapacağız onu.
Herhalde bu oyunda ölme yok.
Ölme var ya oğlum. Adam alıp götürüyor bizi.
E ölünce niye tekrar buradan doğuyoruz?
Evet, anasını sikeyim.
Oğlum bu oyun iyice Outlast'a dönmüş.
Mehmet Mehmet gel Mehmet gel Mehmet gel. Amına koyayım Mehmet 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 arkamda bir.
Oğlum kafayı yemiş amına koyayım.
Mehmet dur kaç oğlum, gelsene benim yanıma. Bırak onu, bırak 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 gel onun yanıma. Bir gidelim başka bir şey şeyler yapalım.
Geliyor geliyor, kaç kaç kaç. <laughs> Geliyor lan, geliyor geliyor.
Ananı sikeyim. Mehmet geç geç ananı sikeyim gel. Geç geç Mehmet gel gel lan. Yoruldu yoruldu gel. Mehmet benim olduğum tarafa gelsene. Benim olduğum oğlum sen ne yapıyorsun? Gelsene bu tarafa.
Tam geliyor.
Hadi gel gel bırak Mehmet şunu bir. Gel kurtulan.
Arkadaşlar o kabile kafayı yemiş.
Amına koyacağım. Amına koyuyoruz bize. Ulan bu ne iyi lan?
E bunlar ne? İp buldum.
Ha ip lira lan. Lazım olur.
E aşağıda adam var yine.
Nerede aşağıda adamlar lan?
Şunlar.
Mehmet bak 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 adamları asmışlar amına koyayım.
Aşağıya mı atladı?
Oğlum at, aşağıya geldim baksana adamları asmışlar lan. Bunların belasını sikmişler lan. Yürü yürü. Gel bakalım aşağıya gel ama.
Bir şey de yapamıyorum.
Oğlum adamlar ölüyü adam zaten aman azap çekmiş. Ölüyü de bir şey yapmayalım. Ne?
Derisini yüzmüşler herhalde.
Mehmet tavşan var tavşan var mı? Şimdi ben şey kullanacağım ya. Önceki çantanı geri alman gerekiyor. He, çantayı düşürdük ya onu geri al. Tamam her neyse bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Şu çubukları topluyorum ben.
Bir dakika.
Odun mudur, çubuk mudur?
Ha, bakayım. Oğlum ama oğlum bir şey soracağım Mehmet. Oğlum elimdeki bir şey verdiler bana. Oğlum adamlar ağaçları tek atıyor lan. Yemin ediyorum baltadan baltadan değil ha. Mehmet evi bir dahakine bak. Benim bölümlere başladığımızda evi şu
Nasıl tek atıyorum? Bunlar yıkılıyor mu? Ne oluyor oğlum bu?
yıkılıyor gibi bir şey oldu. Ben de anlamadım. Neyse lan. O ne lan?
Şey giriyor mesela.
E, ağaca bir şey olmuyor. Oğlum sen nasıl yıkabiliyorsun?
Ne bileyim oğlum, benim elimde sanki bıçak değil ama bir şey var.
Ha, odun şu şeyler ağaç gibi şeyleri tek atıyor bu.
Hep bir şey buldum buradan. Envantere bakalım. Oğlum çanta yap alamıyoruz ki. Çantayı da alamıyoruz. Bu neydi? Buradan ha, olacak olmayacak şeylere bakabiliyorsun mesela. He, yapabileceğimiz ev mev buradan görebiliyorsun. Tamam, güzel güzel.
Buradan B'den bir şeyler yapabiliyoruz abi. Herhalde. Aynen.
Evi şöyle mesela, evi şöyle tutuyoruz. Şöyle bunun üstüne ağaç taşıyabiliriz mesela. Okey okey okey, anladım anladım.
Evleri mesela böyle yapmamız gerekiyormuş bizim.
Gel bir bak, anladım. Şunu bak, ben şimdi şuraya bir tane. Mesela onun gibi kaydetme yeri mesela burası. Oy oy, tamam, güzel. Şey yapalım, gel bakalım biraz daha gezelim ya. Çanta, senin çantan yanında mı?
Çantayı I'dan mı açıyorduk?
Benim ağdan açıyordu. Benim çantam var mı sırtımda?
Var.
Yok oğlum, çantamız yok şu an bizim. Çantayı toplamamız lazım. Şu aynı yerde kaldık ya, çanta orada duruyor şu an. Oradan oraya. Gel bakalım birazcık daha gezelim. Bu ne? Bunları yiyebiliyoruz. Canımız yükseliyor. İyi lan, evet, böyle bir şey gelmiş.
Gelsene yanıma.
Aa bak, haritayı kapatıyoruz. Ne, ne yapıyoruz hemen? Ya aslında biz gitmemiz gereken yer orası. Hani o tabela vardı ya, oraya gitmemiz lazım aslında. Bak şu an işaret var, gördün mü? Şu an çanta orada benim aslında. Gerek yok şu an. Gitmemize gerek yok.
E benim işaret de var.
Biz şu an keş. İşte orada çantamız var aslında bizim. Çantamızı almamız lazım ama gerek yok şu an. İhtiyacımız yok.
E bizim baltamız yanımızda mı? Aa, çantaya yer almamız lazımmış.
Yok değil. Zaten aynı öyle almamız lazım ama gerek yok şu an almamız lazım. Ama normalde gir bölümüne girdiğimizde almamız lazım. Tabii işte. Mehmet, harita gerçekten çok büyük. Haritanın büyüklüğünü nereden görüyorum isterim sen?
Haritanın meydan bakıyorduk herhalde.
Meydana bakalım müsait.
Nerede?
Karakter o kadar çok yorulmuyor. Artı bir de acıkmıyor fazla o kadar ya. Yani şu ana kadar bir şey yoktu. Bir şey var Mehmet önümde. Gelsene be.
L'den çakmak açabiliyorum.
Ama bu sefer değişik çakmak vermişler.
Ama bu başka bir çakmak bu.
Teknoloji iyice gelişmiş oyunda.
Bu oyunda geçmiş ha, teknoloji geçmiş. Mehmet bir şey sokacağım. Bak bir şey buldum.
Dur geliyorum.
Kamuflaj kıyafeti buldum. Bunu aldım.
Bir dakika.
Hızlı yemek paketi. Çikolata buldum. Tel, tel buldum.
Bu yeleği alamıyorum ben.
İki tane tel buldum. Sen de o şey. Aldın mı öyle?
Yeleği alamıyorum.
Bak burada saat var Mehmet.
Kıyafet gibi bir şey buldum.
Saat aldım. Evet burada da saat var. Alacaksan al. İki tane saat var.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Oğlum patladım ben.
Nasıl patladı lan? Tüpe oğlum sen.
Tüp gibi bir şey varmış. Tüpe bir vurdum patladı.
Oğlum tüpe ne yapıyorsun?
Ne bileyim oğlum, patlamaz diye düşündüm. Benim
Gel bakalım. Dur, şurada biraz daha keşfedelim.
karakter iyice şey oldu. Oğlum geliyor bunlar.
Tamam. Neler geliyor?
Üç bacaklı.
Hani o aşağıdan oğlum o ne?
E, fragmanda bizim kankimizdi bu.
Yemin et.
Aynen.
Yanaş bakalım ne yapacak bize.
E, kaçıyor.
Bir at dili bildirelim geldi.
Kafasına bir vur bakalım be.
Ne oldu?
Oğlum bu karının niye üç tane? Dört tane mi bacağını ya?
Ne bileyim ben ben. Dört tane oldu.
Oğlum bacağının içinden bacak çıkmış. Ya ben niye
Bu oğlum bu niye böyle? Oğlum çağatay Karıya bak aman tatlı gibi konuşuyor aman abi.
hiçbir şey yemem ya.
Tatlı şuna bak. Neyine bakıyor ne oldu söyle. Tamam evet vurma diyor.
Ha?
Yapma diyor. Tamam bıraktım hadi. Ulan niye kaçıyorsun sen?
Herhalde bu şey ya. Bu tarafa doğru kovalasana bir.
Oğlum ne bileyim böyle karı gidiyor o tarafa.
Yol mu gösterecek bize?
Ya herhalde öyle bir şey olacak şu an.
Benim karakter yürümüyor şu an.
Niye?
Öldü öldü. Beni bir öldürsene sen bir. Tekrar canlanayım, belki canım yükselir.
E senden tarafa gelmiyor. Karı kudurdu amına koyayım. Bir şeyler yapıyor karı bana. <laughs>
Oğlum ne Dur yolunu keseceğim, yolunu tecavüz edelim.
Evet bir şeyler yapıyor. Ya <laughs> oğlum sen bir şey söylüyorsun. <laughs> Senin karaktere bak amına koyayım. Tecavüz uğramış. <laughs> Kalksana ya oğlum sen yerde düşüyor benim gidiyorum hemen.
Yerden düşüyorum.
Tamam şimdi yürü.
Oğlum ben eğiliyormuşum amına koyayım.
Senin amına koyma. Mehmet bizi sikiyorsun ya.
Oğlum ben amına koydum çocuğu.
Sen de bana koyayım. Karıyı vuracağım diye.
Oğlum ne oldu buna?
Karıyı vuracağım. Karıyı vuracağım diye bizi sikiyorsun amına ya.
Aha dur dur.
Karı, he karıyı kurtarıp kurtaram karıyı bir. Ne o bizden demek oğlum bu karı. Bu yol gösteriyor.
Oğlum bu karının amına koyayım ben.
Karı atlı gibi koşuyor amına koyayım. Kendini şeyde sanıyor. Yarış pistinde sanıyor yani.
Oğlum nereden almış amına koyayım şeyi? Buna bak amına koyayım ya. Kesme önünde kesiyorum.
Bence biz buna tecavüz edelim.
Ya bunun bir açıklaması yok kardeşim. Dağ bayıra çekti bize. Bize ya bizi sikecek bizi mi?
Oğlum bunu biz sabaha kadar koşturacağız mı? Bu ne işe yarayacak amına koyayım?
Ne bileyim ki.
Biz bununla iş yapamayacağız mı?
Ne bileyim amına koyayım ben. İşte bizi keşfediyoruz. Ve sen ne yaptın? Neredesin lan?
Buradayım. Öndeyim, önde arkandayım.
Nerede burası? Ha, senin karaktere bakmak istiyorum. Bekle bir dakika. Nasıl duruyor senin karakter? Oğlum sen çok yaşlısın lan.
Her neyse bugün burada videoyu bitirelim biz.
Bence de bitirelim. Yani bölümlerde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar artık yani. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok güzel bir oyun. Harbiden şu anki fiyatı iki yüz seksen lira. Bence tavsiye ederim. Steam üzerinden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yani güzel oyun. Gerçekten çok kaliteli bir oyun arkadaşlar. Gerçekten kaliteli. Adamlar bu sefer yani gerçeği vurmuşlar.
Şu anda bu kalitesi yok arkadaşlar da. Yani bir güncelleme gelecekmiş.
Şu anda gün
Güncellemeden sonra belki düzelir bu optimizasyon sorunu.
aynen.
Şu an ben grafikleri düşüğe aldım yani düşükte bile bunu yapıyorsa bu ekran kartında.
Şu an yani ben normalde şu an sıkıntı yok fazla da ama yine de sıkıntısı var yani. Yalan yok. Ama güncellemelerde değişecek arkadaşlar her zaman. Her, diyor on üç May Mart'ta mı on üç Mayıs'ta mı ne diyor Mehmet o ya?
Bilmiyorum bir şey diyordu on üç Mayıs mı ne öyle falan bir şeyler yazıyordu.
Öyle bir şeylik güncellemeye gelecekmiş beyler. Her neyse arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.